Merhaba sevgili seyirciler. Bugün sizlere kölelikten bahsetmek istiyorum. Acaba İslam'da kölelik iyileştirilmiş midir yoksa kaldırılmış mıdır? Günümüzde modern anlamda kölelik devam etmekte midir? İşçilik de bir tür kölelik sayılır mı? Köleliğin bugünkü dünyadaki statüsüne bakarak geçmiş çağlarda e, yapılan işçiliklerin başkasının yanında çalışma durumlarının da bir tür kölelik olduğunu söyleyebilir miyiz? E, çağımızdan geriye doğru gidelim. Baktığımız zaman modern zamanlarda resmen ve yasal olarak ülkeler özellikle bin sekiz yüzlü yılların başlarından itibaren kölelikleri ülkelerinde yasaklamaya başlamışlar. Bu da bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminden sonraki sürece denk geliyor. Ee, o devrimin estirdiği dünyadaki eşitlik, özgürlük, kardeşlik rüzgarları giderek resmi olarak da ülkelerde köleliklerin kalkmaya başladığını bize gösteriyor. Özellikle İskandinav ülkeleri dikkat çekiyor. Ta bin iki yüz yetmiş bin üç yüzlü yıllardan itibaren köleliği resmen yasal olarak hukuk sistemlerinden çıkaran ülkeler olduğunu görüyoruz. Oradan e, İngiltere, Amerika gibi ülkeler biraz baş çekiyor bin sekiz yüzlü yıllar başından itibaren. Çok ilginç, bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye'de resmi ve yasal olarak kölelik kalkıyor ve e, hemen hemen bin dokuz yüz yirmi dörtten önce de İslam dünyasında resmi ve köle olarak, e, resmi ve e, yasal olarak köleliği kaldıran bir ülke neredeyse yok. Genellikle bin dokuz yüz yirmi dört yılından sonra İslam dünyasında da resmen ve yasal olarak kölelikler kaldırılmaya başlanıyor. Suudi Arabistan'da ise bin dokuz yüz altmışlı yıllarda kölelik resmen ve yasal olarak kalkıyor. Suudi Arabistan neresi? İslam'ın doğduğu topraklar. Baş şehri e, o eski devirlerde Mekke, en önemli şehri Mekke. Mekke'de İslam ortaya çıkmıştı. O zaman geriye doğru gidelim, Mekke'ye doğru bir yol alalım. Acaba nasıl oluyor da dünyada e, en son köleliğin kalktığı ülkelerden birisi olarak Suudi Arabistan ve Mekke Medine oluyor. Peki Mekke ve Medine'de İslamiyet nasıl doğmuştu? Köleliği meşru mu görmüştü de bunlar bu kadar gecikmişlerdi, savsaklamışlardı, hatta dış dünyanın zoruyla köleliği kaldırmışlardı. Kendilerine kalsa İslam'da da şeriatta da zaten bir tür kölelik var idi. Oradaki Suud yorumuna göre. Şimdi baktığımız zaman Mekke on dördüncü yüzyılda değil, yedinci yüzyıla gittiğimiz zaman yedinci yüzyıl Orta Arabistan, Mekke, Medine şehirleri, o topraklar, oralar e, dünyanın her yerinde olduğu gibi köleliğin hüküm sürdüğü topraklar idi. Me- Mekke'de nüfusun büyük bir çoğunluğu köle nüfusuna ayrılmıştı. Hemen hemen her kabilenin e, köleleri vardı. Her şahsın, her zenginin, her tefeci bezirganın bir tane değil, beş tane değil, onlarca kölesi ve eğer e, kadınsa bu cariyesi vardı. E, cariye de köle kadın demek oluyor. Köleci bir toplumdu. Köle emeği üzerine e, toplumsal üretim devam ediyordu. Tarlalarda çalışıyorlardı. Develeri ve hayvanları sürüyorlardı. Evleri temizliyorlardı ve e, hayatın her alanında e, efendileri onların üzerine binerek, onların emeği üzerinden hegemonyalarını sürdürüyorlardı. İslam'da, İslam'da sanıldığın aksine kölelik iyileştirilmemiş, zamana bırakılmamış, Müslümanların insafına ve zamanın gelişimine terk edilmemiş, resmen ve alenen kaldırılmıştır. Köleliğin kaldırıldığı ayet Kur'an'da Beled suresi on üçüncü ayettir. O ayette geçen ifade fekku rakabe kelimesidir. Fekku rakabe, rakabe, boyunduruk altında olanlar demektir. Fek kelimesi de parçalamak, kırmak demektir. Fekku rakabe, boyundurukları e, parçalamak, kırmak. Yani köleleri serbest bırakmak, özgürleştirmek anlamına geliyordu. Bu ayetle beraber yoksullardan, zayıf düşmüş olanlardan ve açlardan, doyurulması gerekenlerden de bahseder. Açları doyurun, yoksulları ayağa kaldırın, köleleri serbest bırakın der. Beled suresinin on üçüncü ayeti. İslam'ın ilk sosyal talebinin geldiği ayettir. Ve bu ayetler, yani Beled suresindeki bu ayetler Mekke döneminin ilk yılında nazil olmuştur. Daha ilk yıllarında, birinci yılı bile geçmeden yirmi üç yıllık e, Kur'an'ın ortaya çıkış sürecinin ilk birinci yılında Bu taleplerle Kur'an-ı Kerim başlamıştır ve fekku rakabe kelimesi o günkü Arapça koşullarında, şu anda da öyle ama o günkü Arapçada daha fazla olmak üzere sert bir cümledir. Fek, fek Arapçanın en sert cümlelerinden bir tanesidir. Fek etmek. Hatta Türkçe'de de kullanılır. Kapı, genellikle anahtarcılar bunu kullanır. Kapıyı fek etmek derler. Yani kapının kilidini kırmak, parçalamak demektir. Fekku rakabe, zincirleri ve boyundurukları kırmak demektir. Nasıl oluyor da böyle bir çağrıyla başlayan Kur'an köleliği iyileştirmiş oluyor, zamana bırakmış oluyor. Kendisine inananların insafına bırakmış oluyor. Böyle bir şey olamaz. Kur'an'ın teorik muhtevasında Kur'an e, en sert cümlelerle, Arapçanın en sarsıcı kelimeleriyle kaldırılmıştır. E fakat olan nedir? Olan şudur: Kur'an'ın hitap ettiği toplum ve Kur'an'a ilk inananlar, ona yavaş yavaş e, tabi olmaya başlayanlar, Kur'an'ın hepsi tamamen daha nazil olmadığı için, ileride hangi ayetlerin geleceği daha tam belli olmadığı için ve Kur'an'ın mesajlarının ilk mesajları tamamen sosyal adalet içerikli olduğu için itikadi değil. Kur'an'ın ilk mesajları itikadi değildir. Kur'an'ın ilk mesajları sosyal adalet mesajlarıdır. Çünkü itikat zaten müşriklerde de vardır. Bu da yanlış bilinen bir tabirdir. Önce itikattan başladı denir. Hayır. Önce sosyal adaletten başladı. Çünkü Mekke'de olmayan şey buydu. Müşrikler de Allah'a inanıyordu. Müşrikler de tevhid diyordu. Allah birdir diyordu. Yerleri ve gökleri yaratan odur ve ondan başka da bir ilah yoktur diyordu. Müşrikler de namaz kılıyordu, oruç tutuyordu. Haccı zaten haccı merkezindeydiler. Kabe'nin etrafında dönüyorlardı. Allah'ın evine hizmet eden mübarek, dindar kavim olarak geçiniyorlardı. Bütün bunların hepsi vardı. Ve Kabe'nin içerisinde astıkları resimler vardı, heykeller vardı, büstler vardı. Bunlar da kavmin ileri gelenleri, savaşçıları, kurucuları, yardım edicileri idiler. Onları perestiş ederek yükseliyor, yükseltiyorlardı ve Allah'ın adamı bunlar. Bunların sayesinde bizim kavmimiz Allah'a yakınlaştı diyorlardı. Yani aşağı yukarı bugünkü duruma benzer bir durum söz konusuydu. Önce Allah'a inanırlar, sonra liderlerini o kadar yükseltirler, o kadar perestiş ederler ki Allah Allah aralarına girecek kadar Allah'ın vasıflarını, özelliklerini taşıyan lider deniyor mesela. Bu da ona benzer bir durum. O zaman da buna benzer e, durumlar söz konusuydu. Çağımızda e, liderlerin putlaştırılması e, aynen devam etmektedir ve en çok perestiş edilen, yüceltilen e, e, insanlar liderlerdir, kavmi kurtaranlardır, yardım edenlerdir, bir e, mücadeleye önderlik edenlerdir, büyük başarılar elde edenlerdir, devrim liderleri falandır yani. Bunlara perestiş edilir ve bunlar olduğundan fazlasına yükseltilerek sanki her şey yapan oymuş gibi, ondan başka dünyada kimse yokmuş gibi, bir tek onu o yapabilirmiş gibi anlatılır. Kur'an'ın şirk dediği şey esasında budur. Yani Allah her şeye kadirdir. Allah her şeyi yapar eder, ondan başkasına başkası güç yetiremez. Bu vasıfları liderinize yüklediğiniz zaman işte şirk koymuş oluyorsunuz. Kabe'de de buna benzer durum söz konusuydu. Liderlerini kutsuyorlardı. Ee, fakat Allah'a da inanıyorlardı. Ritüelleri de yerine getiriyorlardı. Şu anda İslam dünyasında yapılan bütün ritüeller, namaz, oruç, kırkta bir zekat, bir ay oruç, beş vakit, on vakit, yirmi vakite varan namaz, secde, yere kapanma, övme, Kabe'nin etrafında tavaf etme, lebbeyk Allahümme lebbeyk diye, buyur Allah'ım buyur diye e, telbiyede bulunarak Kabe'nin etrafında gün boyunca, gece boyunca hiç durmadan hac ediliyordu. Müşrikler zamanında, daha Kur'an ortaya çıkmadan önceki dönemden bahsediyorum. Kur'an bunlarla gelmedi. Ne Allah'a inanın dedi, ne itikatlarını kuvvetlendirmek istedi, ne namaz kılın dedi, ne oruç tutun da haccı devam edin, ne başınızı örtün dedi. Köleleri serbest bırakın. Yerde yürünen yoksulları ayağa kaldırın. Düşmüşe yardım edin. Açları doyurun dedi. Zincirleri kırın dedi. Bu çağrıyla başladı. Bu çağrı nerede yapıldı? Beled suresinin on üçüncü ayetinde ilk kölelik çağrısı, köleleri özgürleştirme çağrısı yapıldı. Takip ettiğimiz zaman Mekke'deki ayetlerde tahrir, e, fek kelimesi, fekku rakabe, kölelerin boyunduruklarını kırmak, parçalamak kelimesi kullanılırken Medine dönemi ayetlerinde de tahriru rakabe kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Yani tahrir, hürriyet kelimesinden, hür kelimesinden gelir. Hürleştirmek, özgürleştirmek demektir. Tahriru rakabe, köleleri özgürleştirmek demek. Mekke döneminde fekku rakabe, Medine dönemindeki ayetlerde de tahriru rakabe, köleleri özgürleştirmek, önce kölelerin boyunduruklarını, zincirlerini kırmak, parçalamak, sonra onları özgürleştirmekten bahseder. Rakabe ayetleri, köle, ab, abidle ilgili ayetler Kur'an'da tarandığı zaman böyle geçtiğini görüyoruz. Mekke'den Medine'ye doğru önce en sert ifadeyle kaldırılmıştır. Sonra yavaş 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 kaldırma operasyonları birbiri peşi ardı sıra gelmiştir. Hemen her vesilede kölelerin serbest bırakılması istenmiştir. Ama o ilk başlangıçtaki genel olarak köleleri serbest bırakın çağrısından sonradır diğerleri. Şimdi bir bütün olarak baktığımızda bunun böyle olduğunu görüyoruz. Fakat Kur'an'a inananlar, o günkü Mekke ahalisi, tefeci bezirganlar, zenginler, köle sahipleri, köle tacirleri bu ayetlere çok kızmıştır. Bu ayetleri getiren peygambere çok kızmıştır. Kur'an'a çok kızmışlardır ve buraya gelinceye kadar ses çıkarmayıp ne zamanki sosyal adalet talepleri, o günkü Mekke'de kurulu düzene çomak sokmalar ve ona karşı gelmeler başlamış, o zaman peygambere itirazlar söz konusu olmuş. Yoksa eğer sosyal adalet talebi olmasaydı, köleleri serbest bırakma, ezilenleri kurtuluşa erdirme söylemi olmasaydı, peygamberden daha iyisi yoktu. Kur'an'dan daha güzel bir kitap yoktu. Ve bunlar buna hepsini kabul etmeye razıydılar. Yeter ki kurdukları düzene dokunulmasını istiyorlardı. Dokunuldu. O dokunulduğunun en temel özelliği de köle tüccarları olmasıdır. Mekke'yi idare eden tefeci bezirganların hemen hepsi köle taciriydi. İnsanları alıp satıyorlardı. Erkekleri alıp satıyorlardı. Kadınları alıp satıyorlardı. Sattıkları kadınlara cariye diyorlardı. Sattıkları erkeğe de köle diyorlardı. Şimdi köleliğin işçilikten farkı var mıdır? Vardır. İşçilik ayrıdır, kölelik ayrıdır. O zaman da işçilik vardı. Birisinin işini hür birisi gelir, yapar ve parasını alır giderdi. Ben bu işi şu kadar yaparım derdi. Ücretle tutulan işçiler vardı. Emeklerini kiraya verirlerdi ve iş bittikten sonra da giderlerdi. Genellikle işçilikleri hür olanlar yaparlardı. E, zenginlerin işlerini görürlerdi ve paralarını alırlardı. Ama kölelik dediğin zaman bunun statü olarak farkı şudur. İşçilikten köle e, özgür değildir. Köle bir maldır. Hani aynen deve gibi, inek gibi, koyun gibi e, bir maldır. Alınır, satılır. Asla özgür iradesi yoktur. Ama işçinin özgür iradesi vardır. Gider, ben bu işi yüz lira yaparım der. doksan lira olmaz mı derse hayır olmaz der. Özgür iradesiyle o işi reddedebilir ve e, işine gelmiyorsa da yapmaz. Onun yerine başka birisiyle pazarlık yapar, o o işi yapar. Ama kölenin özgür iradesi yoktur. Köle birisinin malıdır.
Köleler alınırlar ve satılırlar. Eğer köleler kadınsa yasal olarak o günkü koşullar altında yasal olarak kölenin sahibi kendi köle kadınına ilişkiye girebilir. Çünkü cariye e, statüsü kölelik olan kadın demektir. Genellikle borç karşılığında veyahut da savaşta esir düşerek başkasının eline köle olarak düşerlerdi. Onlar, onlar için ayrıca nikah kıymaya, evlilik töreni yapmaya gerek yoktu. Ee, direkt onlarla ilişkiye geçilebilir idi. İşte statü olarak, yasal statü olarak e, dünyada özellikle on sekizinci yüzyıldan sonra bu tür köleliğin kalktığını görüyoruz. Ama işçilik eskiden olduğu gibi bugün de devam ediyor. Ama köle şartlarında çalıştıran işçiler de söz konusudur. Bu durumda işçiler özgür irade sahipliği, sahipleridirler. Eğer özgür iradelerini kaybediyorlar, bir patron elinde bir mal gibi taşeronluk sistemlerinin birçoğunda yer yer görüldüğü gibi e, topluca alınıyorlar, satılıyorlarsa orada da eskiden bildiğimiz köleliğe geri dönüş söz konusudur demektir. E, demek ki Kur'an köleliği kesin bir dille Beled suresi on üçüncü ayetinde kaldırmıştır. Ama Kur'an'a Kur'an'ın muhatabı olan toplum buna uymamıştır. Kur'an'a inanan köle sahipleri de yer yer direnmiştir. Ya çok güzel, iyi güzel ama şu köleleri serbest bırakmak olmasaydı çok iyi olacaktı diyerek ayak sürtmüşlerdir. E, bahaneler aramışlardır ve işi yokuşa sürmüşlerdir. Kur'an'ın köleliği kaldırma emrini Kur'an'ın ilk muhatapları tam anlamıyla yerine getirmemiştir. Uygulamaktan çekinmişlerdir. Peki böyle bir şey olabilir mi? Evet. Böyle bir şey olabilir. Kur'an'ın birçok emri savsaklanmıştır. Savsaklanarak uygulanmıştır. Kuşa çevrilerek hayata geçirilmiştir. Tam olarak uygulansaydı Beled suresi on üçüncü ayetten itibaren kimsenin kölesinin olmaması gerekiyordu. Peygamberin de asla kölesi olmamıştır. İş yanında çalışan işçi, e, ücretini verdiği, e, hizmet eden birisi olabilir. Ama köle, malı mülkü kendine ait olan iradesi, kendisi tarafından teslim alınan cariyesi veya kölesi asla olmamıştır. Fakat peygamberin yanında çalışanlar olmuştur ve onlara da ücretlerini, emeklerini karşılığını hep vermiştir. Sevgili seyirciler, bu kadar. İslam'da kölelik ve cariyelik hakkında genel olarak e, derinlemesine ayrıntıya girmeden bence bilinmesi gereken aşağı yukarı bunlardır. Bir başka programda tekrar bir arada olabilmek ümidiyle hoşça kalınız.